Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar. Haluk Pekşen, 14 Ağustos 2022 tarihinden itibaren zatürre teşhisi ile alakalı tedavi görmekteydi. Kalp kapakçığı zarında iltihaplanma meydana gelen Pekşen'in tedavisine yoğun bakım ünitesinde devam edilmiş, durumunun iyi yönde ilerlediği belirtilmişti. Pekşen, geçen hafta Ankara Güven Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Eski CHP'li vekil Harun Pekşen, 16 Eylül 2022 itibariyle yaşamını yitirdi. Peki Haluk Pekşen kimdir ve kaç yaşındaydı? Haluk Pekşen, 1961 yılında Trabzon, Yomra'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Avukat olarak çalıştıktan sonra 25 ve 26. dönem Trabzon Milletvekilliği yaptı. Pekşen, 120'nin üzerinde sivil toplum örgütünün kurucu ve yöneticiliğini yaptı. Yurt içi ve yurt dışı çok sayıda şirket ve işletmede avukatlık, danışmanlık ve icra kurulu görevinde bulundu. Eski vekil, havacılık, bankacılık, gümrük, dış ticaret yasası başta olmak üzere çok sayıda yasa, tüzük ve yönetmeliğin hazırlık çalışmalarında görev yaptı.